Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz ki Windows on bir çıktı çıkacak. Ön izleme sürümleri dağıtılmaya başladı şu an. Fakat bazı kullanıcılar T P M dosyasından şikayetçi. Windows, yani Microsoft böyle bir şey yaptığı için bazı arkadaşlar Windows on biri kuramıyor. Şimdi öncelikle T P M ne anlama geliyor şunu söyleyeyim size. Şurada görmüş olduğunuz yazı arkadaşlar, T P M nedir? T P M arkadaşlar güvenilir platform modülü. Yani anakartın üzerinde bir modül bu arkadaşlar. Bu modül, e, eğer eski bilgisayarınız varsa zaten bu modül çoğu eski bilgisayarda olmuyor. E, T P M modülü anakartta zaten gördüğünüz üzere anakartta mevcut donanımlar şifrelenmiş bir yazılımsal koruma altına alınır. Neden Microsoft on bir, e, bu çipi zorunlu kılıyor? Çünkü arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim ben size, eski anakartlar destekliyor olabileceği T P M bir ikide Windows on bir için küçük bir ihtimal yeterli olabilir. Eğer eski bilgisayarınız varsa muhtemelen bu çip anakartınız olmadığı için Windows on bir yükleyemeyeceksiniz. Şimdi ben size sorunu nasıl çözeceğinizi açıklayacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kendi makineme Windows on biri kurdum. Biraz önce kurdum. T P M modülü benim anakartın üzerinde de yok arkadaşlar. BIOS'tan baktım çünkü. Ve Windows on bir gayet güzel çalışıyor benim bilgisayarımda. Ve benim, benim bilgisayarım nereden bakarsanız on yıllık bir bilgisayar. Ben bu bilgisayarı depolama amacıyla kullanıyorum. Bir de şahsi bilgisayarım var. Ben bunu deneme amaçlı kurdum makineme. İki tane makinem var benim. Şimdi arkadaşlar Intel Core Quad. Bende, e, Q altı bin altı yüz işlemci var. iki nokta kırk gigahertz dört gigabayt RAM'e kurdum ben bu makineyi. Windows on Home var şu anda işte, e, makinenin üzerinde. Ve kendi lisansımı da arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere buradan geldiğiniz zaman ayarlara, eğer sizde bunu kendi lisansınız varsa zaten otomatik olarak arkadaşlar lisans diyor. Şuradan geldiğiniz zaman zaten etkinleştirme, bakın görüyorsunuz etkinleştirildi yazıyor. Windows on bir Home. İşte arkadaşlar eğer, e, Windows on biri kullanmak isteyen arkadaş ya da denemek isteyenler nasıl bir sistem işte kurcalayayım kurcalayayım derseniz ben, e, altına link bırakacağım Windows on bir linki. T P M sorunu çözemeyen arkadaşlar için bu. Bu, e, son içinde T P M içermiyor. Yani siz bunu direkt kurabiliyorsunuz. Ha ben deneyeceğim derseniz bu Windows on biri nasıldır falan böyle işte klasörler nasıl, hızlı mı, yavaş mı işletim sistemi. Benim bakın görmüş olduğunuz üzere bende şu an arkadaşlar tıkır tıkır çalışıyor. Eski bilgisayar olmasına rağmen gayet de güzel. Çünkü S S D de var bilgisayarda, görüyorsunuz. Yani bekletme çok az. Ha, yeni bir işletim sistemi olduğu için, e, bir şey kurmadık doğal olarak. E, o yüzden de biraz çalışma hızı iyi. Ama tabii kurduğumuz zaman bazı şeyleri yavaş yavaş bilgisayar kasmaya başlayacak. Örneğin şuradan bir şey kuralım. Ne kuralım? Evet, Media Player kuralım. Bakalım hızına bakacağız şimdi. O gayet de güzel kuruyor arkadaşlar.
Performans güzel. Bence Windows ondan daha performanslı Windows on bir. Benim düşünceme göre. Dediğim gibi kuramayan arkadaşlara yardımcı olacağım. Altta link bırakacağım Windows on bir Home T P M'siz diye. Oradan indirin makinenize. İster U S B'ye yazdırın, ister C D'ye yazdırın, isterseniz üstüne kurun. Hiç fark etmez. Her şekilde kuruyor. Ee, başka anlatmak istediğim şu bilgisayarı, bazı arkadaşlar bilgisayarı açıp kapatma yerini bulamamış. Arkadaşlar burada. Şurada, şu kısımda bakın. Ee, neredeydi? Pardon. Şurada mıydı? Ha, şuradaydı galiba. Evet. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Güç. Makinemizi bir yeniden başlatalım bakalım. Yeni kurdum arkadaşlar. Yani yeniden başlanacak mı, başlanmayacak mı onu da gerçekten bilmiyorum. Sizle beraber yapıyoruz şu an. Evet arkadaşlar, makinemizi bekliyoruz. Evet, geldi. Anakartımızın modelini gösteriyor. Evet, görmüş olduğunuz üzere Windows on bir makinemizde gayet güzel çalışıyor. Yani ben denemek istiyorum diyenler arkadaşlar buyurun indirsin, kursun. Gayet de hızlı. Evet. Bence arkadaşlar Windows ondan daha hızlı. Onu söyleyeyim. Şuradan, e, resmimizi değiştirelim bakalım nasılmış. Oo, bu da güzel. Şu hoşuma gitti. Şuradan temalara bakalım. Şunu bir, e, kapatalım. Güzel. Şuradan tekrar kişileştir diyelim arkadaşlar. Şuradan, e, temalar. Şu temaya bakalım. Wow. Gerçekten güzel. Oo. Şu renk, e, arka plandan şu resmimizi de alalım. Şu kendi neredeydi? Şuydu galiba. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok hoş bir görüntü ortaya çıktı. Yani dediğim gibi arkadaşlar, kullanmak isteyen isterse oradan kursun. Şahsen ben günlük kullandığınız makinenize kurmanızı istemem. Çünkü bug'ları var, e, takılmaları olabilir. Tam sürüm olmadığı için, yani beta sürümü olduğu için bazı şeyler çalışmayabilir ama ben kullandığım kadarıyla hiçbir sıkıntı yaşamadım şu an. Görmüş olduğunuz üzere gayet güzel çalışıyor. Bir internete girelim bakalım. Performansına bakalım. <clears throat> Şuradan bir müzik dinleyelim bakalım. Sesi falan deneyelim değil mi?
O performansı gerçekten güzel. Bakalım ses. Şarkı, şarkı, şarkı. Şu neymiş? Şuradan e, müziğe gelelim. Tabii şuradan şöyle bir dinleyelim bakalım.
Ben hep delirdim ya senle delirdim. Baby denedim sensiz edemedim. Gör bilemedim. Kim o arayan bu saatte? Ettin imkansız.
Yok, güzel çalışıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok yani, gayet performanslı bir şekilde çalışıyor makinemiz. Ha bir de şunu söyleyeyim, driverlar konusunda e, sorun yaşamadım. Otomatik olarak bütün driverları kurdu. Şuradan gelip de bakabilirsiniz. Program ekle kaldır. Evet, kendi driverlarını kendi kurmuş. Çok güzel. Ha bir de şunu söyleyeyim. İndirdiğiniz e, linkteki I S O dosyası şu an İngilizce. Bunu da Türkçe'ye çevirirsiniz. Onu da göstereyim ben size. Tüm ayarlar. Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman burada zaman ve dil var. Şurada görmüş olduğunuz. Şurada arkadaşlar dil var. Bu dil eklediğiniz zaman zaten buradan çıkmıyor. Şuraya geleceksiniz. Tabi dil ekle diyeceksiniz. Burada arkadaşlar bu dil çıkmıyor. Eğer bilgisayarınız internete bağlıysa zaten otomatik olarak Windows e, şeyinden buradan çıkıyor. Bakın. Şurada görmüş olduğunuz İngilizce, hayır diyorum, Türkçe. Şurada çıkıyor. Güncelleme yaptığın zaman şuradaki şu kısımda Türkçe çıkacak arkadaşlar. Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Benim anlatmak istediğim bu kadar arkadaşlar. Ee, like'larınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.